Neden iliklenmiyor acaba?
Peki o zaman hadi çabucak Akşat gibi giyin de arka kapıdan çık hemen. Eve de ön kapıdan gir, olur mu?
Tamam.
Çip.
Ha, evet, çip.
Unutma, sen sadece Bay Honda rolünü oynuyorsun Akşat. Rolün dışında sana böyle cilveli davranmak hiç yakışmıyor.
Beğenirsin diye düşünmüştüm. Yani
Bu maskaralıklarında beni etkileyebileceğini ve sana karşı yumuşayacağımı falan nasıl düşünürsün? Sen sadece beni incitmedin Akşat. Aynı zamanda kalbimi kırdın.
o zaman ne yapmam gerektiğini söyle. Sevgini tekrar kazanabilmem için her şeyi nasıl düzeltebilirim? Gerçekten sana şu dünyada istediğin her şeyi alırım. Bana sadece ne istediğini söyle. Ne istersen söz veriyorum.
Guddan'a olan inancını kaybettin. Bana güvenmiyorsun Akşat. Bana güvenmeyi bıraktığın anda sana olan sevgimi yitirdim. Geriye hiçbir şey kalmadı.
Ne demek istiyorsun? Beni sevmiyor musun? Neden sustun? Hadi konuş benimle. Gerçekten sevmiyor musun? Hadi ama beni sevdiğini bili...
Seni sevmiyorum.
Ben seni sevmiyorum Akşat. Benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun ki. Benimle ilgili tek bir şey bilseydin bana güvenirdin. Ve karşılıklı olarak birbirimize güvenmediğimiz için aramızda herhangi bir sevgi kalmadı.
Ne demek beni sevmiyorsun? Tabii ki seviyorsun. Seveceksin. Beni yeniden, yeniden sevmeni sağlayacağım. Beni tekrar hayatına kabul edeceksin. Sana olan sevgim sayesinde seni geri kazanacağım Guddan, sana söz veriyorum. Guddan, Akşat Cindal'ın sevgisini geri kazanacağım.
Hey, Akşat dönmüşsün. Ah, arkadaşım Bay Tanveş Honda seni görmeye geldi. Uzun süredir seni bekliyordu ama az önce gitti.
Biliyorum, onunla otoparkta karşılaştım. Benim eski bir arkadaşım. Kendisi benim kardeşim gibidir. Önemli bir toplantısı olduğunu söyledi. Sonra tekrar gelecek.
Evet, öyle söylemişti. Çok zengin bir adama benziyor.
Kesinlikle öyledir ve ağzı da iyi laf yapar. Umarım sana da çok sorun çıkarmamıştır.
Hayır, aslında bayağı ilginç ve eğlenceli biriymiş, onu sevdim. Hı hı.
Öyle mi? Bizim Tanve şöyledir.
Antara, ne olursa olsun sen onunla arandaki mesafeyi koru. Şunu bil ki onun niyeti hiç iyi değil canım.
Anne, <laughs> o sadece çok arkadaş canlısı biri. Bütün hayatını Londra'da geçirmiş. Kültürlerimiz farklı olabilir.
Evet.
<laughs> Sonunda yemi yuttu. Tanveş Honda'nın maskaralıkları işe yaradı. Aynen böyle devam et Antara. Bay Honda ne derse, ağzından ne çıkarsa ona inan.
Ah, bir mutfağa gidip bakayım ne pişiriyorlar.
Tamam.
Ben de gidip bir duş alacağım. Affedersin.
Tamam. Akşat neden Bay Honda'nın ayakkabılarını giyiyor acaba? Akşat siyah ayakkabıdan başka bir şey giymezdi. Neler oluyor acaba?
Seni sevmiyorum Akşat. Benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun. Bilseydin güvenirdin.
Birbirimize güvenmediğimiz için aramızda bir bağ kalmadı. Hiçbir sevgi bağı kalmadı Akşat. Antara'nın yaptıkları ortaya çıkana kadar birlikteyiz, sadece o kadar.
Boşuna şüphelenmemişim. Bunlar Bay Honda'nın ayakkabıları.
Antar anne, buradaymışsın. Her yerde seni arıyordum. Ne oldu? Neden bir şey söylemiyorsun? Bir şey mi oldu?
Şunlara bir bak. Bunlar Bay Honda'nın ayakkabıları. Akşat az önce bunları giyiyordu.
Bay Honda'nın ayakkabıları mı? Ece neden onları giyiyordu ki?
Hangimiz markalarla ilgili daha çok şeyi biliyor? Böyle pahalı renkli ayakkabıları ancak Bay Honda giyer. Ve ikimiz de Akşat'ın yalnızca o siyah sıkıcı ayakkabılardan giydiğini biliyoruz.
Antar anne. O zaman Ece'ye bunu sorsana. Tanveş'in ayakkabılarını neden giyiyormuş?
Sen iyi misin? Zeka seviyen mi düştü? Akşat'a neden Bay Honda'nın ayakkabılarını giydiğini sorarsan bana ne olduğunu anlatacağını mı sandın ha?
Antar anne.
Dur bir düşüneyim. Tek bir yol var. Akşat tabii ki bana gerçekleri anlatmaz. Ama Bay Honda anlatır. Bay Honda'nın kaldığı o 5 yıldızlı oteli biliyorum. Hadi oraya gidelim. Gel, hadi çabuk.
Antara otele gidiyor. Ama Honda evde. Antara Honda'nın aslında Akşat olduğunu öğrenmeden bir şeyler yapmam lazım hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.